Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme a'inna ala dinina bima a'taytena ve ala ahiretina bi fadlin min indik ve ala rü'yetike bi ziyadetin mink. Ya men ihsanuhu mela'ed dünya vel ahireh. Femle' kulubena bi mahabbetike ve mehabetik. Vec'alna min ibadikel muhlisinel khâşi'in. Vesma' nidâena bi khasâis rahmaniyetik. Ya erhamer rahimin. Allahümme inna abiduk. Nes'eluke sıdka vel emanete vel ismete fi hayatina kulliha. Ve qina min hemezati'ş şeyatini ven nefsil emmâreti bis-sû. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ey acizlerin güç kaynağı, kimsesizlerin yegane sığınağı Rabbimiz, bize ihsan buyurduğun imkan, istidat ve kabiliyetleri, maddi manevi nimetleri, dini mübini hayatımıza hayat kılma ve onu herkese duyurma istikametinde kullanabilmemiz için yardımcımız ol. Nezd-i uluhiyetinden mahzı fazl olarak bize inayet buyur ve şu aciz kullarını ölüm ötesinin sıkıntılarından kurtararak ahiret saadetine kavuştur. Ve ekstra bir lütufla biz biçare kullarına da cemali ba kemalini müşahede ufkunu tuttur. Ey ihsanı hem dünyayı hem de ahireti doldurup donatan Rabbimiz, gönüllerimizi zatına karşı aşk-ı iştiyakla, saygı ve haşyet hisleriyle doldur. Bizi durdurak bilmeden ihlas peşinde koşan ve kalbi her zaman huşu ile meşbu olan kullarından eyle. Ey günahlarla kirlenmiş kimseleri hemen cezalandırmayan, haddini bilmezlere manevi kirlerinden arınma fırsatları veren merhametliler merhametlisi, rahmaniyetine has bir teveccüh ve nazarla bizim dua ve yakarışlarımıza da icabet buyur. Şüphesiz hepimiz boynu tasmalı, ayağı prangalı ve elleri kelepçeli kullarınız. Senin dergahının köleleriyiz. Senden sıdk, emanet ve ismet gibi mümin sıfatlarını hayatımız boyunca bize yar etmeni istiyoruz. İnsi ve cinni bütün şeytanların şerlerinden, fitlerinden, dürtülerinden ve sürekli kötülüğü dayatan, hep çirkinliklere çağıran nefsin desiselerinden, vesveselerinden, tuzaklarından hepimizi korumanı dileniyoruz. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme bike nesta'inu ve bike nestağîth. Fe'a'inna ve aghithna ve ahrusna bi'aynikelleti la tenam vehdina ile's-sebilil akvem ve heb lena marifeten tuvafiku ilmek ve mevhibeten min ledunk ve kalben khâşi'an la yefturu an mülahazati azametik ve fuaden yesma'u ma yesma'u mink ve ruhan yanzuru fi kulli hinin ila ayatik. Varhamna birahmaniyetike aleyna ente melazuna fela tuhayyib racaena vakfinel muhimmati fil acili vel acil ve vessi sudurana bimarifetike ve mahabbetike vel iştiyaki ila likaik veltuf bina bima'iyyetik. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ey sürçüp düşenleri bağışlayarak tökezleyenlere yeniden doğrulma fırsatları veren Yüce Rabbimiz, sadece senden yardım diliyor ve yalnızca senden medet bekliyoruz. Bize yardım et ve imdat çağrımıza icabet buyur. Uyku gibi beşeri ihtiyaçlardan münezzeh bulunan zatına has riayetinle bizi koru. Hepimizi en doğru yol olan dini mübin üzere yaşamaya ve her hayırlı işimizde en isabetli şekilde davranmaya muvaffak eyle. Ey kendisine el açılıp istekte bulunulanların en cömerti ve ey isteyenleri boş çevirmeyenlerin en hayırlısı! Nasıl bilinmeyi murat buyuruyorsan seni öyle bileceğimiz bir marifet ufku nasip et bize. Zati ve sübuti sıfatların itibarıyla seni bir kemü keyf bilme hazzını duyur vicdanlarımıza. Her şeyi doğru görüp doğru değerlendirmemiz için nezd-i ilahinden sıfatlarının ve isimlerinin nurlarını yağdır gönüllerimize. Senin azamet, celal ve ceberrutunu mülahazaya almaktan bir an bile dur olmayacak, hep saygı ve tazimle atacak bir kalp ver bize. Keşf-ü ilhamın ahizesi, ilahi varidatın da mahzeni ve nakilesi olacak bir latife-i Rabbaniye bahşet. Her anı seyyale senin enfüsi ve afaki ayetlerine bakıp onları mütalaa eden bir ruh ihsan buyur bizlere.
Ey herkesi ve her şeyi şefkat ve merhametiyle kuşatan Rabbimiz, sen yegane sığınağımızsın. Rahmaniyetine yaraşır bir muamele bekliyoruz senden. Merhamet et bize. Hakkındaki hüsnü zanlarımızda ve beklentilerimizde bize hayal kırıklıkları yaşatma. Dünyaya ve ahirete ait ihtiyaçlarımızı gider. Marifetinle, muhabbetinle ve sana kavuşma iştiyakıyla gönüllerimize inşirah sal. Bizi vicdan genişliğine ulaştır. Maiyetinle şereflendir ve hep yanımızda bulunduğunun şuuruna erdir. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inna müznibun kad ahatat bina hatiatuna ve entel halimur rahim bina. Acezna an siyaseti enfusina la siyema abdukel fakirul hakir. Ve kema kâle seyyiduna şeyhu Abdülkadir kuddise sirruh kad dâkat aleyhil esbab ve gullikat dûnehu'l ebvab ve entel melce'u vel me'ab zenbuhu zenbun azim ve entel berrur rahim sâilun bibabik esirun beyne yedeyk müflisun beyne ibadik yatlubu minkel ihsan ya halimu ya rahimu ya kerim irhamni bi rahmaniyetik ve la tuhzini fid dünya vel ahire entellezî en'amte aleyye ve kalle ala ni'metike şükri ve ebteleyteni bi beliyyetin ve lem asbir ala belaik ve ma'a hâzâ felem tuhzini ve ra'eyteni alel hataya ve lem tefdahni fe aslih hali ve nevvir kalbi ve ec'alni min ibadikel muhlisin vel muhibbin el mahbubin vel radin el mardiyyin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ım biz günahkar kullarız. Hatalarımız her yanımızı kuşattı ve bizi çepeçevre sardı. Fakat biz mücrim olsak da sen Halim-u Rahim'sin. Rahmetinin enginliğine çağıran sen, günahkarların affına ferman çıkaran da sensin. Kendimizi idare etmekten, nefislerimize söz geçirmekten aciz kaldık. Acizlere, fakirlere, muhtaçlara ve ihtiyaçları zaruret çizgisinde bulunanlara iltifatın türünden bizleri de teveccühlerinle sevindir.
Hususiyle şu muhtaç ve zavallı kulun ben, Abdülkadir Geylani Efendimizin Kuddise Sırruh dediği gibi diyorum. Benim için bütün sebepler sukut etti. Bütün kapılar yüzüme kapandı. Sen kimsesizler kimsesi ve darda kalanların yegane melceğisin. Günahlarım dağlar azametinde olsa da senden başka sığınak bilmiyorum. Her şeyi kuşatan merhametine itimat ediyorum. Sen Berrur Rahim'sin. Sürekli iyilik edip ihsanda bulunursun. Kullarına rahmetinle muamele edersin. Dergahında dilenciyim Rabbim, kapının tutsağıyım. Kulların arasında her şeyini yitirmiş, iflas etmiş bir garibim. Ama senin ihsanlarının talibiyim. Ey hilim, rahmet ve cömertlik tahtının sultanı Rabbim. Ey Halim, ey Rahim, ey Kerim. Halime acı ve bana rahmaniyetinle muamele et. Dünyada ve ahirette beni rüsva eyleme. Sen bana sonsuz nimetler verdin ama ben onların şükrünü eda edemedim. Beni bir dertle imtihan ettin ama ben sabırlı olamadım. Buna rağmen beni hizlana uğratmadın. Sürekli hatalar içinde bocaladığımı gördüğüm halde beni rezilliğe düçar kılmadın. Halimi ıslah et Allah'ım, kalbimi nurlandır. Beni her amelinde ihlası gözeten, seni seven ve senin tarafından sevilen, senden gelen her şeyi hoşnutlukla karşılayan ve rızana mazhar olan kullarından eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi azametuke mele'et kulube ibadikel mukarrabin. Fefazu bil yakini tammi ve vuffiku ila ma tuhibbu ve tarda. Femle illahümme kalbi ve kulube ihvani ve ahavati biheybetike ve azametik. Hatta yasgura ve la ya'zuma ledeyna şey'un mined-dünya ve zuhrufiha. Fesma nidai ve nida'a men ma'i bi hasais lütfike ve keremik. Valtuf bina ve ekrimna ve la tahrimna. İnneke raufur rahim. İlahi es'eluke fevzen kariben ve yakinen tammen ve afiyeten kamileten ve mahabbeten vafiyeten ve iştiyakan ila likaik. İlahi cuduke ala ibadike at'amani fik ve hatiati ve zunubi ey'esetni mink fe ezil ye'si veczibni cezbeten ileyke hatta la arca ba'de zalike ila gayrik.
İlahi masiyeti iyyâke veccehetni ila babi keramik ve hatiati emaletni ila cenabik. Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Gaffar, Ya Mün'im, hebli min nuri esmaike ve sıfatike ma uhassilu bihi yakinen fi uluhiyetike ve rububiyetik. Ya Erhamer Rahimin ve ya hayra mes'ul. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ım beşeriyete ait uzaklıkları aşarak kurbet ufkuna ulaşan mukarrebin kullarının gönülleri senin izzet, azamet ve ululuğunun tecellileriyle dolunca onlar iman esaslarını ve bilhassa imanın kutbu azamını aksine ihtimal vermeyecek şekilde bildiler, kabullendiler, duyup hissettiler ve varıp irfan ufkuna taht kurdular. Sonra da artık sadece senin münezzeh sevgine mazhar işlere yönelip hoşnut olacağın amellere koştular. Rabbim benim kalbimi ve kadını erkeğiyle bütün kardeşlerimin gönüllerini de izzet ve celal nurlarınla doldur. Hem öyle doldur ki dünyanın bütün meseleleri gözümüzde küçülüversin. Dünyevi süs ve zinetler nezdimizde hiçbir kıymet ifade etmesin. Ey şefkati gazabının önünde bulunan ve merhameti her şeyi kuşatan Allah'ım, ey Rauf, ey Rahim Rabbim, benim niyazıma ve benimle beraber sana teveccüh eden kardeşlerimin yakarışlarına, zatına has lütfu kereminin enginliğiyle mukabelede bulun. Bize merhamet buyur, lütuflarını üzerimize bol bol yağdır ve bizi maddi manevi nimetlerinden mahrum etme. Allah'ım lütfu kereminden dileniyorum. Beni her işimde en çabuk ve kolay başarıya, sarsılmaz bir irfan ufkuna, maddi manevi sağlık ve afiyete, hakiki muhabbete ve sana kavuşma iştiyakına nail eyle. Allah'ım kullarına karşı cömertliğin gönlümde reca hissini yeşertiyor. Sana teveccüh arzumu tetikliyor ve dergahına koşmam için bana şevk veriyor. Hata ve günahlarımsa hemencecik merhametine sığınmama mani oluyor ve bağışlanma ümidimi kırıyor. Karamsarlığımı gider ve beni dergahına cezbet, ta ki beşeri sıfatlardan sıyrılayım. Kendimi ötelerden kabarıp gelen dalgaların gelgitlerine salayım.
Endişesiz, korkusuz, telaşsız ve derin bir teslimiyetle, bazen de şevk-ü tarab içinde marifet deryasında sana müteveccihen yüzüp durayım. Daha da, daha da masivaya dönüp bakmayayım. Ey rahmetin en latif cilvelerini gösteren, kullarına sayısız nimetler veren, gönülden tevbe eden herkesi bağışlayan ve haddü hesaba gelmez ihsanlarla sevindiren Allah'ım! Ey Hannan, ey Mennan, ey Gaffar ve ey Mün'im! Aslında günahlarım bile beni senin lütufları bol kapına yönlendiriyor. Hatalarım dahi beni senin ululuğuna sığınmaya sevk ediyor. Çünkü günahlarla kirlenenleri hemen cezalandırmayan ve onlara kirlerinden arınma imkanları veren sadece sensin. Ey kendisinden dilekte bulunanların en hayırlısı, merhametliler merhametlisi Rabbim, gönlümü Esma-i İlahiye ve Sıfat-ı Sübhaniye'nin nurlarıyla öyle aydınlat ki, bu sayede uluhiyetin ve rububiyetin hakkında yakine mazhar olayım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.